Gönül ne derdin var ise söyle, söyle belki alan olur. Yitirdiğin dermanını arayıp da bulan olur. Arayıp da bulan olur. Dost dostun derdine ilaç. Gönülde gönüle muhtaç. İyilik yap, etrafa saç. Senin kadrin bilen olur. Senin kadrin bilen olur. Arayasın sen eşini. Zehirle yapma aşını. Ağlar iken gözyaşını söylemeden silen olur. Söylemeden silen olur. Hasta sayrı geçer günün. Nasıl ise unut dünün. Kaleme al dursun anın. Anılarda kalan olur. Anılarda kalan olur. Senin sevgin olur başka. Gıpta ile giren aşka. Güzellikler dolsun keşke. Unutulur, yalan olur. Unutulur, yalan olur. Seni gören kalmaz yasta. Kaybetmez yönünü siste. Güzellikler bu gidişle. Katılıp da dalan olur. Katılıp da dalan olur. Aradığın bilmem nerede. Kah orada, kah burada. Dikkatli ol, girme derde. Aralayıp salan olur. Aralayıp salan olur.
Dünyada dostun bitmesin. Sana beddua etmesin. Seven yanından gitmesin. Namazını kılan olur. Namazını kılan olur. Coşkun sular gibi akma. Verileni başa kakma. Kimdi onlar deyip bakma. Belki falan filan olur. Belki falan filan olur. Bu dünyada bin salına, kim tutacak bak salına. Güvenme dünya malına. Hepsi birden talan olur. Hepsi birden talan olur. Bu dünya kimseye kalmaz. İnsanlar bundan ders almaz. Yeter desem yanlış olmaz. Arkan sıra gülen olur. Arkan sıra gülen olur. Bu dünyaya derler yalan. Dünya başın derde salan. Aklını başından alan. Sana gelir çilen olur. Sana gelir çilen olur. Yeter gönül, dökme derdin. Benim derdim senin derdin. Bu derdi kim çeker derdin. Saçın başın yolan olur. Saçın başın yolan olur. Ağlama sen ne olur Erdal. Dikkatli ol, dostlarla kal. Dostunu kendin gibi bil. Kötülerden yılan olur. Kötülerden yılan olur. Yılan olur.